Evet arkadaşlar, herkese merhaba. altıncı sınıf birinci ünite, birinci konumuz Güneş Sistemi.
Hmm.
Ben Deniz Tarık Divarcı ve oğlum Muhammed Barış Divarcı ile bu dersi birlikte işleyeceğiz.
Başla.
Evet, ilk konumuz Güneş Sistemi. Güneş Sistemi nedir diyerek hemen konumuza başlayalım.
Başlayalım.
Güneş sistemi arkadaşlar, Güneşin çevresinde yörüngede dolanan gezegen, uydu ve küçük cisimlerden oluşan aileye, topluluğa biz Güneş sistemi diyoruz.
Küçük cisim. Güneş sistemi diyoruz.
Neler var Güneş sisteminde bakarsak? Evet, içinde gezegenler var Güneş sisteminin, uydular var, yıldızlar, meteorlar, göktaşları ve asteroidler bulunmaktadır. Bir yıldızın çevresinde yörüngede dolanan büyük kaya ve gaz küresine ne diyoruz? <clears throat> Gezegen diyoruz.
Gezegen,
Güneş sistemi içerisinde sekiz adet gezegen bulunmaktadır. Uzaydan dünyanın atmosferine girerek yanan bir toz ya da taş parçasının bıraktığı ize meteor diyoruz biz.
meteor,
Ve atmosferde yok olmayıp yeryüzüne ulaşabilen bu taş kaya parçalarına da göktaşı diyoruz.
göktaşı,
Daha çok Mars ile Jüpiter arasında dolanan kaya parçalarına da asteroid diyoruz arkadaşlar.
asteroid,
Güneş de dünya gibi katmanlardan oluşur. Şekil olarak da dünya gibi küre şekline sahiptir diyoruz.
küre şeklinde.
Devam edelim. Evet, baktığımızda Güneş sisteminde hangi gezegenler varmış buna bakalım. Güneş sistemi içerisinde Güneş'e yakınlıktan başlamak üzere en yakın gezegen Merkür, Venüs var sonra.
Açısından Merkür, Venüs, Dünya,
Üçüncü sırada Dünyamız, sonra Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün olmak üzere sekiz gezegen vardır.
sonra Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün
iki bin altı yılında e, Uluslararası Astronom Birliği Plüton'u gece, e, gezegen sınıfından çıkartmış ve cüce gezegen sınıfına dahil etmiştir diyoruz.
dahil.
Evet, cüce gezegenlerin normal gezegenlerden farklı, nasıl farklılara sahip olduğunu araştırınız. Evet, gezegenleri güneşe yakınlık sırasına göre sıralamak için kolay bir şifremiz var. Bu şifremiz Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu.
Dünkü maçta Jale'ye Jale'ye sordu. Umut nasıl?
Umut nasıl? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde kolayca sıralamayı bize öğretiyor.
Nep
Peki gezegenlerin özellikleri ne? Birinci özelliğimiz saat yönünün tersinde dolanırlar ve yapı bakımından karasal ve gaz yapılı olmak üzere evet ikiye ayrılırlar.
saat yönünün tersinde dolanıyorlar. İkiye ayrı. Karasal ve gazsal. İkiye ayrı.
Karasal demek ne demektir?
Ee, kayaç yapılı.
Evet, yani kaya ve taş şeklinde aynı bizim dünyamız gibi bu şekle sahip.
Kaya ve taş yapılı.
Gaz yapılı ise gaz sıkışmış.
Üstüne düşem, üstüne duramıyoruz.
Evet, gaz, sıkışık bir gaz vaziyette olan <clears throat> görünüme diyoruz. Evet, <clears throat> karasal gezegenler, diğer adıyla iç gezegenler Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tır arkadaşlar.
Dünya, Mars.
İlk dört gezegen. Diğer dört gezegen ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün de gaz yapılı gezegenlerdir diyoruz.
Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Evet, gezegenleri biraz önce söylediğimiz gibi Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç yapılı, iç gezegenler, dış gezegenler ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün diyebiliriz.
Dünya, Mars, iç gezegen. Satürn, Uranüs, Neptün.
Evet, sıralarsak gezegenleri, evet neydi? E ile başlayacağız.
E,
Çünkü Merkür birinci sırada, Venüs, Dünya,
F, A, Dünya, A, e, Ç, Mars,
Mars, Ç,
e, G, Jüpiter, G,
evet, Jüpiter, Satürn, Uranüs, evet ve Neptün C şeklinde sıralamamız gerekiyor.
Satürn D, Uranüs B, Neptün C.
Teşekkür ederiz.